Şen Beyaz Eşya YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün neyi deneyeceğiz? Bugün elektrikli süpürgeyle temizlik yaparken yanlışlıkla yere bir bardak su döküldü ve biz bunu yanlışlıkla süpürgeyle çektirmek zorunda kaldık. Süpürgemize ne olmuştur? Ee, bu sorunun cevabı için bugün buradayız. Şarjlı bir süpürgeyle yerden su çektirdiğiniz zaman bu süpürgelerde çift hazneli olan modellerimiz var. Şurada su filtrasyonlu modellerimiz var. O modellerde sıkıntı olmuyor. Su filtrasyonu olmayan modellerde ciddi sorun açabilirsiniz süpürgenize. Ee, son derece dikkatli olmanız lazım. Diğer bir husus, e, bizim diğer süpürge modelimiz eski nesil dediğimiz Alaturka süpürgemiz. Bu süpürgede ıslak kuru özelliği vardır. Dikey, ortadan ikiye ayrılan süpürge tarzıdır. Bu tarz süpürgelerde su çektirdiğiniz yerden hiç korkmayın. Süpürgenizi de kapatmayın, temizliğinize devam edin. Hiçbir şey olmaz. Bu süpürgeler o konuda taş gibi süpürgedir. Geldik yeni nesil filtreli süpürgemize. Filtreli süpürgelerde su çektirdiğin zaman ne olur? Şu an biz satış ve servis olarak iki taraflı e, konuya hakim olduğumuz için e, filtreli süpürgelerde su çektirdiğiniz zaman e, motorunuz büyük ölçüde zarar görüyor. E, motorun değişmesi, ses sorunları gibi şikayetler meydana geliyor. Filtreli süpürgelerde buna çok dikkat edin. Arızasından biliyoruz. Test etmeye hiç gerek yok. Motorunuz e, bayağı bir deforme oluyor. Bu konuda size bu bilgiyi aktarmak istiyorum. Geldik e, herkesin çok yaygın kullandığı toz torbalı süpürge tipine. Şarjlı süpürge, dikey ıslak kuru süpürge, toz hazneli süpürge, toz torbalı süpürge. Toz torbalı süpürge nedir arkadaşlar? Bu şekil herhangi farklı modelleri de var bunların. İçinde toz torbası olup yani dolduğu zaman torbayı atıp kullandığım bir süpürge tarzıdır. E, şu şekil suyumuzu halının üstüne yanlışlıkla döktük. Bu halının üzerinde evimizde kazalin olan bir şey. Farkına varmadan süpürgeyle çektirdik. Toz torbalı süpürgelerde bakalım başına neler gelmiş bizim arkadaşımızın. Bakın arkadaşlar. Su torbanın içerisinde kalmış. Yani dışarı dahi çıkmamış, deforme bile olmamış ki. İnan sizinle beraber gördük, beraber paylaştık, beraber test ettik. Kanalımıza destek olursanız, abone olursanız, bizi takip ederseniz biz de ekstra bu tip videoları devamlı içerik halinde çekmeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Herkese hayırlı günler diliyorum.